Merhaba arkadaşlar. Ee, bu dersimizde okuma ve anlama hızı nasıl hesaplanır? Bunun üzerinde duracağız. Şimdi okumada temel bir amaç var. Bir, hızımızın artması. İki, anlama oranımızın artması. Kendimize şu soruyu soralım. Bugüne kadar eğer ilkokulda biz e, okuma ile ilgili bir teste tabi tutulmadıysak, zannedersin ilkokuldan sonra e, şu ana kadar biz hızlı okuma ile alakalı veya okuma hızımızla alakalı herhangi bir test yapmadık. Kendimize şu soruyu sora-, sormamız gerekiyor. Ben bir parçayı ne kadar hızlı okuyorum? Veya e, herhangi bir işte dakikada kaç kelime okuyorum? Okuma hızım nedir? Bu e, bir yönüyle sorulması gereken e, birinci soru. İkinci soru ise şu. Okuduğum her bir parçada ne kadar anlayabiliyorum? Yani anlama oranım nedir? Genelde işte anlama oranı ile ilgili ciddi manada şikayetler vardır. Mesela bir öğrenci e, çalıştığı dersle alakalı anlama oranının düşüklüğünü ifade edebilir. Veya bir gazete okunurken e, şöyle bir soru sorabiliriz. Ne e, yazıyordu okuduğun makalede? Ya bir daha bir bakayım acaba, bir daha bir bakayım ne yazıyor e, diyebilir. Yani genel manada insanların okuma ve anlamayla alakalı problemlerin var olduğu ortaya çıkmaktadır. İşte biz de kendimize bu manada şu soru, soruları soralım. Ben dakikada ne kadar kelime okuyorum ve okuduğumda ne kadar anlayabiliyorum? Bununla alakalı bir soru sorup farkındalık düzeyimizi arttırmak durumundayız. Peki ben okuduğum bir parçayı veyahut da bir işte makaleyi veya bir kitabı veya bir sayfayı, yani okuma hızım nedir bu buradaki? Bunu nasıl hesaplayacağım? Şimdi okuma hızının hesaplanmasıyla alakalı formül şu. Okuma hızı okunan kelime sayısı bölü süre. Yani ben okuma hızımı hesaplamak istiyorsam, okuma hızıma ulaşmak istiyorsam, okuduğum parçada kaç kelime var? Ve bu parçayı ne kadar sürede okudum? Okunan parçadaki kelime sayısını süreye böldüğüm zaman karşıma bir okuma hızı çıkmış oluyor. Bugüne kadar e, henüz okuma hızımızla alakalı bir egzersiz yapmadık. Fakat karşınıza çıkacak olan egzersizlerin her birisinde siz okuma hızınızı hesaplayacaksınız. Özellikle belli bir e, alışkanlık kazanana kadar her bir parçada okuma hızınızla alakalı bu hesaplamayı yapmanızın ciddi manada fayda var. İkincisi anlama oranı. Yani ben okuduğum parçada ne kadar anladım? Anlama yüzdem kaç? Şimdi buradaki formülümüz ise şu. E, bir parça okudum ve bu parçada diyelim ki on tane soru var. Bu soruları cevaplandırdım. sekiz tane doğrum var, iki tane de yanlışım var. Doğru cevap sayısı bölü soru sayısı çarpı yüz. Yani sekiz tane doğrum varsa kaç tane soru vardı? on tane soru vardı. Bu sekiz tane doğruyu on tane soruya bölüyorum ve yüzle çarptığım zaman benim bu parçayla ilgili anlama yüzdem ortaya çıkmış oluyor.
Ve gerek okuma hızımızı gerekse anlama hızımızı e, biz hızlı okuma eğitimi süresi boyunca e, yapmış olduğumuz her bir okumayı e, dolayısıyla gelişim grafiğine işlemiş olacağız. Gelişim grafiğinde iki tane donemiz var. Bir, okuma hızımız. İki, anlama yüzdemiz. Mesela birinci okumam diyelim ki e, ilk başlangıç okuma e, üç yüz veya üç yüz on. Kişiye göre bu değişebilir. Öğrenci, mesela bir ortaokul öğrencisiyle lise öğrencisi, bir üniversite öğrencisi farklılıklar olabilir. Benim anlama e, oranım ve okuma hızım nedir? Ben bu gelişim grafiğine bunu işleyeceğim. Okuma hızım üç yüz on. Buradaki anlama oranım kaç? Yüzde kaç? Yüzde altmış. İkinci okumayı yapacağım. İkinci okumada üç yüz yirmi oldu. Anlama oranım yüzde kaça çıktı? Dolayısıyla her bir okumadan sonra bu iki tane e, şeyi bizim es geçmememiz gerekiyor. Çünkü başlangıçtan hızlı okuma eğitimi ve sonrasıyla alakalı gelişim grafiğini görme ve buna göre kendi durumunu tekrardan gözden geçirme açısından bu önemli bir unsurdur. Peki biz yazıyı okurken nasıl bir strateji, yani hem okuma hızımız hem de anlama oranımızı hesaplama noktasında nasıl bir strateji izleyeceğiz? Okuma parçalarını yaparken biz e, okuma süresi, anlama oranı ve bu ikisinin artmasıyla alakalı ne tür stratejiler geliştirmeliyiz? Okumada yapacağımız strateji şu. Öncelikli olarak okuyacağımız parça ki dokümanlarınızda bu parçaların her birisi olacak. Sizler de herhangi bir kitaptan bu tür çalışmaları yapacaksınız. Okuyacağınız parça, parçayı belirlediniz ve bu parça e, başlamadan önce süreyi tutmanız lazım. Başlangıç zamanı ve parça bitince de süreyi durdurup bitiş zamanı ve ondan sonra da süreyi not edeceksiniz. Daha sonra hatırlama raporu dediğimiz e, bir dokümanımız var ve bu hatırlama raporunu dolduracağız. Parçaya bakmadan biraz sonra ekrana gelecek bu. Hatırlama raporunu dolduracağız. Ve hatırlama raporunu doldurduktan sonra da parçanın sonundaki test sorularını cevaplandıracağız. Ve test sorularını cevaplandırdıktan sonra da gelişim grafiğine hem okuma hızımız hem de anlama oranımızı işaretlemiş olacağız. Hatırlama raporu dediğimiz şey şu. Her bir okuma parçasından sonra hatırlama raporu iki unsurdan oluşuyor. Bir, işte sol sütundaki kısım, iki sağ sütun. Sol sütundaki kısımda önemli notlar olacak. Mesela ben konsantrasyon yazısını mı okuyacağım? Konsantrasyon yazısını okudum ve bu yazıda önemli olan e, ana başlıkları sol sütuna yazıyorum. Fakat klasik not alma değil, anahtar kelime kullanıyorum. Hatırlatmayı kolaylaştırıcı anahtar kelimeler kullanıyorum. İşte ne var diyelim ki konsantrasyon vardı, başka bir başlık hayal vardı, başka bir başlık metot vardı.
Bu başlıklardan oluşuyordu. Daha sonra sağ tarafta da bu ilgili başlıkların e, detaylarını, varsa detaylarını yazıyorum. Burada da yine klasik not alma anlayışıyla değil, yine anahtar kelimeler kullanılacaktır. Hatırlatmayı kolaylaştırıcı, tekrarları kolaylaştırıcı anahtar kelimeler ve kavramlar kullanılacaktır. Yani sol sütuna yazdığım konsantrasyon, işte burada iki tane diyelim ki benim için önemli olan, bu kişiye göre farklılık oluşturabilir. Dikkat ve yoğunluk. Mesela dikkat ve yoğunluk konsantrasyon başlığıyla alakalı benim hatırlatma noktasındaki önemli kavramlarım ve donelerim. İkinci başlıkta hayal mesela. Hayalle alakalı ve ben ilgili detay olarak dağılma, dikkatsizliği almışım. Dolayısıyla dağılma ve dikkatsizliğe baktığım zaman hayal başlığında anlatılan şeylerin bir yönüyle hepsine vakıf olabiliyorum. Üçüncü başlıkta metot diyelim ki anlatılmış. Metotta da ben ilgili detaylara baktığım zaman işte yöntemi almışım, kural almışım ve başarmayı almışım. Bu üç tane kavrama baktığım zaman bu üçüncü başlıkta anlatılan e, bir yönüyle ana düşünceyi ve ana temayı e, kavramış ve hatırlamış oluyorum. Dolayısıyla burada klasik not alma anlayışıyla değil, hatırlama raporunu biz sol sütuna bir kez daha tekrar ediyorum. Sol sütuna ana hatları yazılacaktır. Sağ sütunda da o ana hatlara bağlı olan ilgili detaylar üzerinde durulacaktır. Biz her bir okuma parçasından sonra beş dakikamızı ayıracağız. Her bir okuma parçasından sonra hızlı okumamızı yaptık, süremizi tuttuk. Burada yapacağımız ilk işlem okuma bittikten sonra hatırlama raporunu doldurma. Fakat hatırlama raporunu doldururken bir, beş dakikayı geçmemeli. iki, parçaya dönüp bakmıyoruz. Yani kendimize şu soruyu soruyoruz. Okuduğum parçada ne vardı? Neyi hatırlıyorum? Okuduğum parçada önemli olan hususlar nelerdir? Ve bu ilgili detayları nelerdi? Bunu sorduktan sonra hatırlama raporumu dolduruyorum. Bununla bu dersimizde bitirmiş oluyoruz. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.